Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Mirrorlink nedir ondan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Mirrorlink nedir ondan bir bahsedelim. Şimdi öncelikle kontak anahtarımızı kontağımıza takıp kontağı yarım şekli getirmemiz gerekiyor. Arabayı çalıştırmamıza gerek yok. Evet arkadaşlar, Mirrorlink özelliğine bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi şurada Phone Link yazıyor. Şurada. Evet, tam şurada Phone Link yazıyor. Buna basıyoruz. Daha doğrusu basmıyoruz önce. Önce telefonumuza kablosunu takıyoruz. Ve bu ucunda şuraya takıyoruz. Kabloyu taktıktan sonra Phone Link düğmesine basıyoruz. Ve karşımıza iki tane barkod çıkıyor. Bunlardan birini seçip uygulamayı yüklüyoruz. Uygulama açıldıktan sonra ekranımız yansıyor. Ekranın açılmasını bekliyoruz. Sonuçta telefonda ne varsa ekrana yansıtabiliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama ben hem telefonla çekip hem de şey yapamadığım için size gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, sağ ve sol taraftan yeni videolarımıza göz atabilir ve kanalımıza abone olup beğenebilirsiniz. Teşekkürler.